Sayın seyirciler, depremin tam iki yüz kırk sekizinci saatinde Kahramanmaraş'ta enkazdan çıkarılmıştı Aleyna Ölmez. Tüm Türkiye o anları adeta nefesini tutarak izlemişti. on yedi yaşındaki mucize kız Aleyna verdiği yaşam mücadelesini kazandı ve üç ay sonra ayağa kalkıp yeniden yürümeye başladı. Aleyna Ölmez'in Ankara'da tedavi gördüğü hastane odasındaki o özel anları yine ilk kez T R T Haber görüntüledi.
Odasından çıktı. Yeniden adım atabilmenin heyecanını yaşadı. Kahramanmaraş'ta enkaz altından on bir gün sonra sağ kurtulan mucize kız Aleyna Ölmez, ziyaretçilerini bu kez ayakta karşıladı.
on yedi yaşındaki Aleyna Ölmez'in yaklaşık üç aydır Ankara'da süren tedavisi sonuç verdi. Mucize kız Aleyna uygulanan başarılı tedavi sonrasında ilk kez ayağa kalktı ve yeniden yürümeye başladı.
Ankara Üniversitesi Rektörü Necdet Ünüvar, tedavi gördüğü hastanede Aleyna'yı ziyaret etti.
İnşallah yürüyorsun.
Tekrardan doğmuş gibi bir nevi.
Tekrardan doğmuş gibi oldun.
Evet.
Genç kızın sağlık durumu ile ilgili doktorundan bilgi aldı.
Rağmen çok güzel toparladı. Kendine de çok iyi baktı.
Aleyna çok güçlü bir kişilik gerçekten. Karakteri çok sağlam bir kızımız. Pozitif bakışından dolayı da e, sürecin hep iyi olduğunu gördük. Bundan sonraki süreçte artık e, Aleyna tamamen e, top Aleyna'da e, ve Aleyna inşallah süreci gayet sağlıklı bir şekilde yürütecek. Çok güzel. Yani gerçekten bütün Türkiye'nin takip ettiği.
Kendine o kadar iyi bakmış ki e, direkt desteksiz yürümeye bile ufak ufak başladı diyebiliriz. Erken yolu yorulacağı için yine de destek almasını isteyeceğiz. Ama bir hafta on günden sonra herhangi bir desteğe ihtiyacı kalmayacaktır.
Aleyna yeni hayatına ilk adımı attı. Şimdi ise hayallerini gerçekleştirmeyi düşlüyor.
Anıtkabir'e hiç gitmedim. Oraya gitmeyi çok istiyorum. Sonrasında da e, Cumhurbaşkanımıza bir sözüm vardı. Onu gerçekleştirmek istiyorum. Kendisi davet etmişti. E, ona da çok teşekkür ediyorum ayrıca. O da hep yanımda oldu, destekledi.
Depremde ailesini kaybeden Aleyna'yı teyzesi hiç yalnız bırakmıyor.
Üç ay az bir süreç değil. Ee, Kalkınca çok mutluydu, çok heyecanlıydı. Mahmut Hocam hatta dedi, senin boyun bu kadar uzun muydu Aleyna? <laughs> Yatarken daha kısa gözüküyordun dedi. Kötü günlerin ardından en güzel günler bugünler oldu.
Misafirlerini ayakta karşılayan Aleyna onları yine yürüyerek uğurladı.